Bu da ne işe yarıyor? Ee, şöyle gevşetiyoruz. Şöyle komple bir ayırayım. Bakın bu da üç D printer'da yazıldı. Sadece civata bana ait. Bu da üç D printer ve içinde somunu var. Her tarafta bütün şekliyle çizimi komple burada var. Bu da cetvel, aynı şekilde kıstırmak için ufak aparat. bir, iki, üç, dört tane printer'dan çıkarmışız. Şu şekilde takıyoruz. Bunun amacı ne? Bana kolaylık olsun diye. Bazı yerlerde sabit örnek ne kadar yapacağız? Üzerinde de şeyleri de ölçüleri de var. Mesela ne kadar, işte örnek iki santim. Şu an rastgele yapıyorum. Şöyle sıkı tutup yani güzel bir aparat, kullanışlı. İnternette metal olarak tabii ki var bunlarda.